Şimdi gelelim bab tanımımıza. Peki bab ne demektir? Biliyorsunuz Arapçada bab kelime manası itibariyle kapı demek. Fakat ıstılahi mana itibarıyla benzer özellikleri taşıyan kelimeler topluluğu manasına gelir arkadaşlar bab. Mesela örneğin bir toplulukta veya cemiyet içerisinde nasıl ki bir ailenin ortak özellikleri gösteren fertleri cihetiyle diğer ailelerden ayrılan cihetleri vardır. Veya bir meslek grubu topluluğu ortak özellikleri sergiler bütün o bireyler ve diğer meslek gruplarından o ortak özellikleri cihetiyle ayrılırlar. Yani kendilerine has özellikleri vardır. İşte Arapça dil bilgisinde de aynen böyle mana ve vurgu itibarıyla ortak vasıfları taşıyan kelimelerin teşkil ettiği böyle gruplar vardır değerli arkadaşlar. İşte biz bunlara kısaca bab diyoruz. Az sonra zaten misallerini de verdiğimizde göreceğiz. Vezin ile bab her ne kadar birbirine benzer gibi gözükse de vezin daha dar kapsamlı, bab ise daha geniş, daha kuşatıcı, daha cami bir manayı ifade ediyor. Mesela bir babtaki o babın altında gelen bütün kelimeler müteaddi özellik sergileyebilirler. Müteaddi ne demek? Etken demek. Yani fiilin öznesi belli olan demek. Öznesi belli olan kelime gruplarını içerisine alabilir mesela bir bab. Veya bir bab vardır ki tam tersi, o da lazımdır. Yani edilgen, yani öznesi belli olmayan kelimeleri ve fiilleri içerisine alabilir. Mesela bir bab talep ifade eder. Başka bir bab bir işin karşılıklı olarak yapıldığını ifade eder. Biz buna müşareket veya işteşlik diyoruz. Veya başka bir bab tekellüf, zorlanmayı ifade eder. Diğer bir bab yapmacık hareketleri ifade edebiliyor değerli arkadaşlar. Ama bakın o bab hangi özelliği taşıyor ise o babın altında gelen mastarlar, o babın altında gelen ismi failler, o babın çatısı altında bulunan ismi mef'uller, ismi zamanlar, ismi mekanlar, yani bütün o babın altında bulunan kelimeler de aynı özelliği taşır arkadaşlar. Yani babımız müteaddi ise, yani etken e, kelimeleri diyelim içinde barındırıyor ise bütün kelimelerin hepsi o özelliği göstermek zorundadır. Eğer babımız karşılıklı bir fiilin yapıldığını ifade ediyor ise o babın altında gelen bütün kelimelerde aynı özellik, aynı mana olmak zorundadır değerli arkadaşlarım. Bab bir çatıdır, kuşatıcı bir özelliği vardır diye ifade ettik. Öylesine ki O babın içerisinde çok muhtelif vezinler vardır. Az önce bunu da ifade ettik. Mesela o babın bir mastar vezni vardır. Mesela bakın sülasi mezit mastarlarda mastar vezni aynı zamanda babın da adıdır. Mesela mastarların kalıbı, ölçüsü, vezni if'al diye gelir. Aynı zamanda bu babın ismi de if'al babıdır. Yani bir babın çatısı altında çok vezinler olabilir. Hani anlaşılsın diye söylüyorum. Babı bir ev gibi düşünecek olsak vezni o evin içerisindeki küçük küçük odacıklar tarzında düşünebiliriz anlaşılsın diye. İşte bakın bab bir bütünlük ifade eder. O babın kendine has fiil çekimleri ve o fiil çekimlerinin vezinleri vardır. Mesela birinci, ikinci, üçüncü tekil şahıslar için, ikili çokluklar için tesniye diyoruz biz buna ve çoğullar için kendine has vezinleri mevcuttur. Aynı zamanda mastar vezni vardır. İsmi fail, ismi mef'ul vezinleri vardır. İsmi alet, ismi mekan vezinleri mevcuttur. İsmi zaman, mekan e, vezinleri mevcuttur. Ve hakeza kendine has onlarca böyle vezinleri babın içerisinde kendine has mevcut olabilir. Daha doğrusu mevcuttur. Ve o babın vezinlerinin altında da yüzler, belki binler kelimeleri biz alt alta yazabiliriz. Fakat tekrar ehemmiyetine binaen vurgulamak istiyorum değerli arkadaşlarım. Babın özelliği ne ise o babın altındaki her kelime, her vezin aynı davranışı sergilemek zorunda. Aynı manayı üzerine yüklenir. Mesela örnek verecek olursak değerli arkadaşlar. Bakın ilm, fiil vezninde bir mastardır değerli arkadaşlar. Manası bilmek demektir. Bilmek. Bu mastardan türeteceğimiz fail aynen şurada olduğu gibi bakın fail vezninde gelir. Yani bizim fail dediğimiz öznedir. Öznesi fail kalıbında gelir. O şekilde türettiğimiz zaman birinci asli harfimizden sonra bir tane elif okutucusu alıyoruz. Birinci asli harfimizi üstünlü olarak okuyoruz. A şeklinde. İkinci ve üçüncü asli harflerimizi birleştirip ikinci asli harfimizi esreli, üçüncü asli harfimizi de cezimli okuyoruz. Alim şeklinde. Şuraya yazalım. Bakın. Alim. Alim, ilim bilmek demek olduğuna göre alim de değerli arkadaşlar bilen.
olmuş oluyor. Şimdi sülasi mezit mastarlardan tef'il diye bir bab vardır arkadaşlar. Tef'il. Onu şuraya yazalım. Tef'il babı. Tef'il. Etken bir babtır. Etken olanların etkenliğini daha da ziyadeleştirir. Ettirgen hale getirir. Mesela ilim bilmek demek iken, yani etken bir fiil iken, müteaddi bir fiil iken tef'il babını aldığımız zaman bu ne olur arkadaşlar? Bakın bunlar F, ayın ve lam. Benim hatırlarsınız asli harflerim. Şu ok koyduklarım F, ayın ve lam benim asli harflerim. Peki zait harflerim hangileri? Onların haricindeki harfler. T ve Y. Bakın hareketlerini de koyacak olursam eğer aşağı doğru çekiyor. Tef'il. T harfini zait harf olarak başa koymuşum ve üstünlü olarak okumuşum. Asli harfimi, birinci asli harfimi cezimli olarak okuyorum. İkinci asli harfimi harekesi esre. Sonra Y zait harfi var, sakin. Son asli harfimi de bakın cezimli olarak okuyorum. Birleştirdiğim zaman tef'il şeklinde okumuş oluyorum. Tef'il. Arkadaşlar bu bir ölçüdür. Bu bir vezindir. Şimdi ben ilim mastarını tef'il babına, tef'il babının şu veznine sokacağım. Soktuğum zaman bakın baştaki T benim zait harfim. Onu yazdım. Sonra ayın asli harfim gelecek. Sonra ikinci asli harfim. Sonra sakin bir Y ve en sonunda da üçüncü asli harfimi koyuyorum arkadaşlar. Aynı hareketlerle okuyorum. Aşağı doğru çekiyor. Ta'lim oluyor değerli arkadaşlar. Bakın ilim mastarım idi. Tef'il babına soktum. Ta'lim şeklinde okuyorum. Ne dedik? Etken fiilleri bir kat daha etken bir hale, ettirgen bir hale getirir. Edilgen olanları etken yapar. Etken olanların etkenliğini daha da ziyadeleştirir. O zaman mana değişti. Bilmek idi ilim, ta'lim bildirmek oldu arkadaşlar. Bildirmek ve öğretmek manasına geliyor. Bildirmek. Bildirmek, öğretmek.
Öğretmek. Evet. Bakın şimdi tef'il babının peki ismi faili nedir? Yani o bildirme işini yapan nedir? Haliyle artık alim değil. Çünkü alim bilen. Evet, onun ismi faili arkadaşlar müfail olarak geliyor. Müfail. Bunları daha teferruatlı yeri geldiğinde göreceğiz arkadaşlar. Sadece bir ön bilgi olsun diye ben şu an size anlatıyorum. Bakın başa bir tane ötreli mim harfi aldım. Birinci asli harfimi üstünde okudum. İkinci asli harfimi üzerine şedde koyup esreli okuyorum. Ve son asli harfimin üzerine cezim koyuyorum. Aynı mantıkla ta'lim mastarımın ismi failini yazdığım zaman muallim değerli arkadaşlar. Bakın F, ayın ve lam benim asli harflerim. Ayın, lam, mim benim asli harflerim. Başa bir tane mim koydum ve mimi ötreyle okudum. Sonra birinci asli harfimi üstünde okudum. İkinci asli harfimin üzerine şedde koydum. Altına bir tane esre koyuyorum. Ve son asli harfimi de cezimli olarak okuyorum. Muallim. Bunun manası öğretme işini yapan şahıs. Yani öğreten. Öğreten olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Bakın alim bilen idi. Muallim bildiren veya öğreten manalarına gelmiş oluyor.